Zehra.
Berat.
<laughs> Zehra. Ne oldu?
Ondan oynama babacığım hadi.
Dur dur, millete ezeceksin. Önüne bak. <laughs> Ben de çeviriyorum. Niye sadece sen çeviriyorsun?
Zehra. Yordunuz beni ya.
Gidiyor.
Ha annem pedallıyor bak şimdi rahatladı.
Ben zaten çeviriyordum.
Niye mi?
Şundan alacağız.
Sen millete ezme, önüne bak.
Ha ezeceğim ya.
Çocuk onu biliyor ama
Böyle bunun vitesi de var.
1 lira, 1 lira, 4 lira,
Ya Mustafa dursana.
Mustafa.
Mustafa dur.
1 lira, 3 lira.
Zehra.
Baba. Anne baba.
Ya niye yokuş aşağı gitmedik?
Gidi çıkacak yokuş aşağı dönüştüreyim.
Yokuş aşağı gidelim.
Biraz çıkalım da.
Tamam. 10 dakika çıkak.
<laughs> Aa, sana spor oluyor.
Ha var var.
<laughs>
Spor oluyor babama.
Bunlar ne örüyor adam?
Koş.
Yürü lan. Yordun beni.
Mustafa.
Tabii. Var ya.
Koşun.
Kendimizi yormaya para veriyor.
Oo, iki kişilik bu var.
Evet pedallan sen.
Ay, yoruldum.
Arkadaşım.
Bir şey diyeceğim, siz arkaya oturun da biz öne oturalım Zehra.
Ne alaka? Anne arkadaşım el salladı.
Yoruldum.
Gider.
Aa, çok güzel spor yapılır.
Anne.
Anne.
Koşun hele.
Anne. Ne yapıyorsun?
Pedallan.
Ya yürü yürü yürü.
Gidiyor eşşoğlu eşek.
<laughs>
Yoruldum.
Şuraya.
Oraya dönüşte oraya.
Oradan nasıl çıkacağız? Kim çıkacak? İnin de yitin o zaman.
Nasıl yetişeceğiz?
Pedallan ya yoruldum ya.
Ben oraya geçeyim.
<laughs> Gitmiyor.
Ya. Ayağımda derman kalmadı.
Ben buraya
Ha bak sen pedallanınca rahatladım.
Ay, çok yoruldum. Spor yapıyorum.
Buradan hızlanak da gerek.
Oradan töbe çıkamayız.
Çıkarız.
Yokuş.
İddiaya giriyor mu avrat?
Çok yokuş.
İddiaya giriyor mu?
Şuna bak.
Tamam.
İnip gitmemiz lazım.
Yok.
Baksana haline.
Dur oğlum, onun taktiği belli. Sen kafanı çalıştıracaksın. Bak şimdi. Oradan nasıl çıkacağım?
<laughs> Nefes nefese kal.
Gel çarpıcı.
Şu lavuk ona bitsin.
Bunun gerisi de yok evlat.
Mustafa ben anne yürüyün.
Dur.
Mustafa?
Sıkı tut. Hızlanacağım Zehra. Bak sıkı tut.
Ben de. Mustafa bak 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 bak.
Sıkı tut Zehra.
Sıkı tutuyorum.
Herif çıkma.
Çıkacağım.
<laughs> Çıkma.
Şunu tut şunu. Şunu tut. Şunu çek. Tut sen. Tut tut tut.
Ben sana dedim.
Ben yeterim size.
<laughs>
Bırak. Bırak bırak.
Erik erik
Ya.
anne! Anne!
Ay, buradan indi.
Sus kız.
Yokuş aşağı indi.
Hayır ya da geri dönek. Geri dönek.
Dur kızım sus bir.
Tamam ya da.
Geri dönsek de yokuş Zehra. Geri dönsek de yokuş.
Ya Mustafa'yı biri lazım, ben yapamıyorum. Ya.
Yavaş yavaş gidiyoruz. Yokuş aşağı iniyoruz.
Ya karşıya girerik.
Bak buraya inince taş oradan dolanalım şuradan.
Hı hı.
Öyle geri dönelim. Neyse en azından az yokuş. <laughs> Yani.
Arkadaşlar Mustafa'nın saçları
Nerede gidelim?
Sağdan.
Sol olarak.
Soldan.
Ay.
Allah. Soldan gidelim.
Hızlanın. Lan hızlanın. Lan. Ben bir kalkayım.
Aa, <laughs> kavga ediyorlar.
Alayım mı Zehra?
Kavga çıktı.
Yok.
Zehra alayım mı?
Al al.
Dur.
Al.
Mustafa'yı alıyoruz.
Mustafa yok oldu. Şu anda yok.
<laughs> Mustafa babasında. Bol bol spor yapmak istiyorsanız, yorulmak istiyorsanız şu alete binebiliriz.
Hızlanın, hızlanın, hızlanın. Durun, dur, dur. Durun. Dur, durun.
Niye? Ne bir şey?
Bir şey var.
Ne var? Ya Zehra.
Zehra kalsın bırak. Kızlar.
Zehra bizi itiyor. Zehra.
Bakın.
Ya tehlikeli olur.
Oğlum ne yapıyorsun?
Erik, erik, Zeynep sen buraya gel. Çok güzel.
Dur, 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 dur.
Dur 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 dur. Durun.
Dur.
Geç. Ben buraya geçeceğim.
Mustafa ile ama ben çeviriyorum.
Zeynep.
Şuradan gidelim. Bisiklet şeyin, trenin peşine gidelim. Aa Zehra ne yaptın o? Zeynep.
Zeynep bin hadi bin.
Zeynep bin hadi bas oraya.
Bin. Pedalla, pedalla.
Erik erik sıkı. Aa.
Zehra'nın rahatı. Ya gene yokuş çıkıyoruz ya.
Erik erik.
Mustafa.
Koşun. Benim keyfim arkadaşlar.
<laughs>
Benim keyfim. Abi seni bastı.
Yoruldum. Böyle yapacaksın aslında.
Arkadaşlar
Bununla gezeceğim buraları yürüyerek gezeceğim. <laughs> Mazot mu yakıyor?
zıplayayım mı? Aa!
Düşersin, hayır.
Aa.
<laughs>
Aa. Aa.
Hadi kızlar söyleyin.
Aa. Aa. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Zeynep bağırma.
Niye bağırıyorsun?
Şunu pedalla bak. Ay dermanım kalmadı.
Mustafa durmuyor.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Vallahi inerim bak.
Sen inersen biz ne yaparız?
Vallahi inerim bak.
Ne?
Şuna bak bir tane ya terme suyuma. Kızdırınca kızdırıyorsunuz ya.
Tamam yok işte ben pedallar.